Saatten haberin var mı? Çıkmayı düşünmüyor musun aklımdan? Uyumam lazım sevgili. Seni unutmak değil sebebim. Rüyamda sen sessizce uyuyorken yanında, bir kuş tüyü misali, saçlarını okşayıp ürkek parmaklarımla senin hayalini kuruyorum. Aşkının sarhoşu gözlerimle. Sana bir değil, binlerce yıllık bakmak için. Sonra renkler soluklaştı. Birbirine karıştı suretler. Herkes herkese benzemeye başladı. Sesler anlamını getirip mavileşti. Şehrin gürültüsünde duyulmaz oldu. Yeminle yazılmış sözler. Bir kuru kar ayazıyla silindi mavili gökyüzü. Silindi yeşil ağaçlar, silindi insanlar. Birkaç saniye içinde akıp gitti her şey gözümün önünden hızlıca. Ve sonra soluksuz bir kabusun tam da ortasına düştüm o an. Kan ter içinde sürüklemeye başladım. Karanlığın renksiz, ışıksız, bulutsuz kahkahasıyla sırılsıklam oldu beynimin çatıları. Sel bastı aklımın kulelerine. İnme indi umutlarımın sol yanına. Dipsiz kabuslarda ağzım kurudu, dilim kurudu. Günüm, gecem, dünüm, bugünüm, öyküm kurudu. Hayatım mavileşti. Bir yudum su aradı gözlerim. Tahta siyah bir tabutun içinde. Kim bilir kaç metre nefessiz toprağın altında. Su dedim, su dedim yine. Kafamı vururken tabutun üst tahtasına. Kurumuş boğazıma iyi gelecekti oysa diye düşündüm.
Birkaç damla da olsa kuru toprağın, ıslak kefenin yeni yontulmuş mezar tahtalarının kekik kokusu burnumda. Dua edilmiş umutsuz ruhlar mezarlığında, gömülmeyi unutmuş kimsesiz cesetlere basmamaya çalışarak kendi mezarıma bakıyorum. Elimde bir demet kanayan gül, ölü beyazı bir suratla mezarımın üzerine bırakıyorum gülleri. Toprağım çekiliyor, güller kana bulanıyor. Kuru toprağa gül kırmızısı bir kan, kan tutuyor bedenimi. Titremeye başlıyor dizlerim. Kabuslar büyüyor, ölüm yakalamış bedenimi. Ardım sıra koşar adım geliyor bana. Uzaktan kan kokusunu alıyorum. Açık kalmış mezarımın. Ah sevdiğim. Bir bakıyorsun, başına gelmez dediğin şeylerin başrolündesin. Yalanlar üzerine kurulmuş bir dünyanın, onlardan kurtulmak isterken kendini, yansımalarla dolu kabusların, duvarı yakalayan ışık oyunlarında buluyorsun kendini. Sonra uyanıyorum derin kabusumdan. Uyanıyorum sessiz kabuslarımdan. Bir hevesle dönüyorum sol yanıma. Sol yanımda bıçaktan daha keskin bir acı. Sol yanımda ama yoksun. Yoksun işte. Ne kabusumda ne de yanımda yoksun. Oysa bilirsin beni. Öyle sabırsızım ki aslında. Şaşıyorum şimdi kendime. Müebbet yemiş mahkumların sabrı üzerimde. Hadi şimdi çık balkona. Aç kollarını. Esen rüzgara karşı. Radyodan bir şarkı seç. Seç kendine. Benden. Ve kapat gözlerini. Hadi şimdi bak sen de. Sende kalan resmime. Ve gülümse. Ben seni her zaman sevdim, seveceğim.
Sen benim her şeyimsin. Olsan da olmasan da ama yoksun yanımda. Hayalimdesin. Mavileşen hayatımı siyaha döndürensin. Ondan ayrılalı bu kadar yıl geçti. Şimdi düşünüyorum da kaç yıl olmuştu tamı tamına. Duraksadım. İlk defa kalemim en hızla yazarken en son hızla duraksadı ve durdu. Yazmak istemiyordum aslında bu soruya bir cevap. Neden yazacaktım ki? Yıllar mı kısalacaktı veya günlerimi azaltacaktı? Vermek istemediğim cevaplar saklıydı. Bu soruların içinde gizleyen cevaplar. Vereceğim rakamdan korkuyordum aslında. Ve arkasından gelecek soruları duymak ve yazmak istemiyordum. Belki de artık cesaretim, kendime güvenim düşüyordu. Azar azar galiba yılların ardını düşünmek düşüncelerimi eksiltiyordu sanki. Cesaretim gittikçe azalıyordu. Yılların çokluğu, yani ondan kopuştuğumuz yıldan bu yana geçen zamanların, yılların çokluğu eskitiyordu düşüncelerimi ve umutlarımı yavaşlatıyordu. En çok beni yıpratan kışlardı. Çünkü üşüyorduk. Aracın içine girip hareket edinceye kadar üşüyorduk. O beni beklerken üşüyordu. Ben onu beklerken ise ikimiz de üşüyorduk. Ama o bana gelinceye, işinden çıkıp bana ulaşıncaya geçen zamanla benden çok üşüyordu. Oysa ben içimdeki sesle beraber onun içinde üşür, üşür gibi titrerdim. Zaman sürdü gitti, kopuşmalar başladı ve bitti. Uzun yıllar onsuz ve onu görmeden yaşadım tek yalnızlığımla. Sonra yıllar sonra öğrendim ki o şehrini terk etmişti. O kaldırım taşları ile birlikte eriyip gitmişti. Giderken de ben tükeniyordum. Tükendikçe ruhum tüketiyor, tükeniyor. Ben eksiliyordum mavileşen yaşamımdan. CanBesteKaR Azizcan.